Biz sizin için dışarıdayız. Evde kal Sakarya, evde kal Türkiye.
Biz sizin için sokaktayız. Evde kal Sakarya, evde kal Türkiye.
Biz sizin için nöbetteyiz. Evde kal Sakarya'm, evde kal Türkiye'm.
Biz sizin için çalışıyoruz. Evde kal Sakarya, evde kal Türkiye.
Biz sizin için çalışıyoruz. Evde kal Sakarya, evde kal Türkiye.
Biz sizin için dışarıdayız. Evde kal Sakarya, evde kal Türkiye.
Biz sizin için dışarıdayız. Evde kal Türkiye, evde kal Sakarya.
Biz sizin için sokaktayız. Evde kal Sakarya, evde kal Türkiye.
Biz sizin için dışarıdayız. Evde kal Sakarya, evde kal Türkiye.
Biz sizin için dışarıdayız. Evde kal Sakarya, evde kal Türkiye.
Biz sizin için buradayız.
Evde kal Sakarya,
evde kal Türkiye.
Biz sizin için nöbetteyiz. Evde kal Sakarya, evde kal Türkiye.
Biz sizin için sokaktayız. Evde kal Sakarya, evde kal Türkiye.
Allah ülkemize zevallar versin.
Amin, amin.